Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yapabildiğim evi göstereceğim size arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim evim silinmişti. Öbür diğer evlerim de silindi arkadaşlar. Şimdi yapabildiğim evi göstereceğim arkadaşlar. Bu arada her yerlerimde her yerim boşalmış ama daha sonra daha iyisini yapabileceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an eve giriyorum. Böyle kapısı zaten biliyorsunuz. Böyle bir bahçesi var. Zaten göstermiştim size ama daha detaylı göstermek istiyorum. Böyle çiçekler falan var. Arkadaşlar şimdi eve gidelim o zaman. Ay. Arkadaşlar burası da evin öyle bir yeri. Arkadaşlar şu an yine evi tanıtıyorum. Neyse burada bir tane rafımız var arkadaşlar. Hem burada beyaz şeyle, burada da böyle şeyler yer var. Neyse. Asansörümüzün içindeki şeyi de alamadım. Alacağım arkadaşlar. Burası da salonumuz. Salonu aynı yapmaya çalıştım. Burası da böyle mutfak. Böyle arkadaşlar. Burası da bahçe. Böyle. Şimdi üst kata geçmek istiyorum. Geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi banyoya bakalım. Banyoda böyle. Neyse arkadaşlar maskeler falan daha yerleştirilmedi ama bulabilecek miyim bakacağım. Neyse burası da giyinme odamız arkadaşlar. İki tane dolap alacaktık da daha onu da koyacağız. Neyse burası da şeyin odası arkadaşlar. Burası da bizim odamız. Böyle raflar koyduk. Arkadaşlar burada kıyafetlerim yok çünkü bir sürü de kıyafetim bu kadar da yok. Ev silindiği için kıyafetlerim de gitti zaten arkadaşlar. Şimdi üçüncü kata bizim Nehir'in odasına geçelim. Evet arkadaşlar burası da var. Giriş. Böyle arkadaşlar böyle bir yatağı var. Böyle oyuncakları var. İki tane almışız bunun. Burada masa var. Makyaj malzemeleri falan var arkadaşlar. Burada da böyle dolabı. Arkadaşlar böyle de bir kulaklığı var. Çok güzel bu. Ama bu benim. O yüzden bunu almam gerekiyor. Daha sonra alırız arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Evim de böyleydi. Sizce hangisine benzemiş mi? Yorumlara yazın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.